Abi lavukları ne dövmüşsünüz ya? Pes yani.
Lafı bile olmaz bu oğlum. Birini benzetmek istesem öyle bir benzetirim ki hayal bile edemezsin. O da olay mı oğlum?
Abi ya paparaziler mimler seni. Başını artırırlar sonra bırak.
Ya sorun olmaz. Babamın bir sürü tanıdığı var. İstediğim kareyi çıkartır, istediğim kareyi bastırırım. Güzel çıkmışım.
İlk beşe girmişsin Zeynep'ciğim.
Aa, ne beşi?
Okulun en güzel ilk beş kızı.
Aa, ben yok muyum?
Vallahi senin için ayrı bir sürpriz düşünmüşler Nil'cim ama ben söyleyemem.
Ne demişler, ne demişler? Olsun söylesene. Kerim hadi ya.
Abi her şey okey de aklım bir türlü kesmiyor ya. Şuraya bak. Oğlum Ediz hakkında yazılanları okudunuz mu? Oğlum var ya bitti abi, bunu kim yaptıysa bitti ya. Baba doğru söylüyorsun. Bir de flash haber demişler. Abi resmen eceline susamış bunlar ya. Lafa bakın, lafa bakın. Ayla olayının iç yüzü. Kapıda olay çıkarttı diye gazetelere çıkan Ediz Cevaloğlu aslında çok kötü dayak yedi.
Arkadaşlar, hocamız geldi. Ayıp olmuyor mu?
Arkadaşlar, sınıfta öğretmeniniz varken onun adına uyarıda bulunmanız her ne şekilde olursa olsun doğru değil. Öyle değil mi?
İlla ki hocam da sizden bir ses çıkmayınca...
Sen de bu görevi sana verdiğimi sandın, öyle mi? Teşekkür ederim.
<laughs> Önemli değil hocam. Ne zaman ihtiyacınız olursa.
Neyse çocuklar, neyse. Çok yaptığım bir şey değildir ama sizleri daha yakından tanımak için yoklama yapmak istiyorum.
Tombili, celladımız içeride oğlum. Var ya her şeyden kurtuluruz ama bu Ediz'den asla. Abicim biz de öyle bir site yaptık ki yani müebbet hapis de verseler af yasası çıkartır öldürür bu herif bizi abi. Tamam. Abi sakın, sakın ağzından bir şey kaçırayım deme Tombili. Yoksa şundan farkımız kalmaz ona göre Tombili. Of.
Oğlum olaylar ne noktada bir bilsek içimiz rahatlayacak. Kardeşim biz de öyle bir bomba yaptık ki ne zaman patlayacağı belli değil.
Bırak oğlum yerini ve zamanı, yaratacağı etkiyi bir düşün.
Evet.
Ali, sen hiç tırsmıyor musun?
Tırsmaz mıyım? Tırsmaz mıyım oğlum? Ama Tombili rica ediyorum lütfen sen de en az benim kadar tırs ki bu olay elimizde patlamasın.
Haklısın, haklısın. Hadi ortak. Gidelim ve şu yeni yarattığımız dünyayı bir görelim. Hadi. Hadi.
Yanlış oldu hocam.
Yok oğlum. Bu kadar çabuk olmaz.
Olursa da bu kadar çabuk nasıl olur?
Olmaz.
2V olacak. Cevvaloğlu.
Oo, her şey var sitede. Adamlar bir site yapmış var ya. Herkes hakkında mutlaka her şey var. Hele var ya Ediz hakkında yazılanları bir görsen. Var ya çok manyak her şey herkes.
Çok merak ettim çok yürü. Kanka.
Oku.
Ay yani bu da mı gerçek gerçekten?
Ya.
Yani Ediz gerçekten dayak mı yemiş?
Ay ne bileyim Ceysu ama insan hani şüphe etmeden de edemiyor tabii.
Yani 40 yıllık karizma tuzla buz yerlerde.
Olayın duyulması olayının direkt etkisi aslında şöyle bir şey oluyor. Ediz'in yıkılan karizmasının altında kalan Aylin. Utancından okula bile gidemiyor.
Kim yaptı bu siteyi? Kim yaptı bu siteyi?
Ay aslında o şu anda bilinmiyor.
Kim yaptı bu siteyi? Cevap ver lan! Bittiniz lan siz! Nil'i bu işe karıştıranı bulacağım. Nil'i bu işe karıştırdınız. Nil'i bu işe karıştırın, hayatını karıştıracağım.
Lise defteri. Gençtiler, hırslıydılar, arzuluydular. İstediler, denediler, hiç vazgeçmediler. Parlayan bir